Okul sıkıntısı. Öğrenme için ayrı bir zaman icat etmek gerekir. Örneğin, şimdiki zamanın ete kemiğe büründürülmesi gibi. Buradayım, bu sınıftayım ve nihayet anlıyorum. Oldu işte. Beynim bedenime iletiyor, beynimdeki ete kemiğe bürünüyor. Tersine böyle olmadığında bir şey anlayamadığımda olduğum yerde buharlaşıyor, geçmek bilmeyen bu zamanın içerisinde parçalara ayrılıyor, toza dönüşüyorum ve en ufak bir esinti beni dağıtmaya yetiyor. Yalnızca bilginin bir dersin şimdiki zamanında beden bulması için geçmişi bir ayıp gibi, geleceği de bir cezaymış gibi havada sallayıp durmamak gerek.